Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyiyiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle yeni iş yeriniz hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Amin, amin. Teşekkür ederiz.
Sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım.
İsmim Cuma Öztürk. Aslen Aksaraylıyız. 1996 yılından beri Gemlik'te ikamet ediyoruz.
Güzel. Burada ticari faaliyetleriniz var.
Bizi, evet, ticari faaliyetlerimizi Gemlik'te sürdürüyoruz, devam ettiriyoruz. 1996 yılından beri öncelikli nakliye sektöründeydik. Nakliye sektöründe çalışan tırlarımız var. Ve bu tırlarla yurt içi taşımacılık yapıyoruz Türkiye'nin her yerine.
Bölgede tabii güçlü bir sanayisi var Bursa'nın.
Evet, evet.
Firmalarla anlaşma yapıyorsunuz.
Tabii, evet.
Onların yüklerini taşıyorsunuz.
Evet, firmalarla anlaşma yapıyoruz. Onların nakliye ihtiyacı olduğu zaman tır bazında karşılık veriyoruz. Tır olarak, yani tırla taşımacılık yapıyoruz, öyle söyleyeyim.
Güzel. Bir lastik yeriniz var.
Evet, arka tarafa da yeni açmış olduğumuz lastik sökme, takma, lastik oteli, sıfır araç, sıfır lastik alım, satım hizmeti de bulunuyor.
Evet.
Yani ufak araç da var, büyük araç da var.
Sizde yani hafif dediğimiz ticari binek grupla birlikte büyük araç grupları da
Evet, binek grubu artı kamyon, kamyonet, tır lastikleri de bulunduruyoruz bünyemizde.
her marka var mı?
Her markayla anlaşmamız var. Her marka lastiğimiz var.
Güzel. Bu sektöre neden giriş yaptınız?
Şimdi bu sektöre biz neden giriş yaptık? Bu oto alım satım galericilik sektörüne. Daha önceden biz bunu kendi bünyemizde ufak çaplı alıp satma işi yapıyorduk. Evet, çevremizde, eşimize, dostumuzda dedik daha böyle bir kendimize ait bir yerimiz olsun, mekanımız olsun.
Çevrenizde, eşinizde, dostunuzda.
Daha kurumsal tabii.
Kurumsal bir adım atalım.
Daha kurumsal bir adım atalım diye böyle bir yeri kendimize tuttuk.
Güzel.
Burada işte örnek veriyorum yani piyasada böyle 100.000 kilometre altı, 2015 model üstü, bakımlı, böyle hasarsız araçları, orta segment ve üst segment araçları Türkiye'nin her yerinden toplayıp getirip evet buraya getiriyoruz.
Buraya getiriyorsunuz.
Burada bakımı varsa eksiği gediği biz kendimiz tabii ekspertizini yapıyoruz alır almadan önce.
Ekspertiz yaptırıyorsunuz.
Sonra araç hoşumuza gittiyse alıyoruz. Burada kendimiz bakımlarını yaptıktan sonra vitrine çekiyoruz, koyuyoruz. Müşterilerimize sunuyoruz yani.
Evet. Yeriniz gayet güzel, şık. Hayırlı olsun, Allah utandırmasın diyelim.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bu alım satımlarda özellikle kredi desteklerinde nasıl yardımcı olabiliyorsunuz insanlara?
Şimdi
Orada bir şartınız var mı, kriteriniz?
şöyle, öncelikli olarak kredi kartıyla bir satış yapabiliyoruz. O da diyeceksiniz ki nasıl? Örnek veriyorum, bir 100 bin açığınız kaldı. Alacağınız araba diyelim 700 bin. Sizde 600 bin var.
Evet.
Biz o 100 bin lirayı anlaşmalı olduğumuz bankalar var. O bankalar vasıtasıyla o 100 bin lirayı icabında 6 aya kadar vade farksız bir şekilde bölebiliyoruz.
Öyle biliyorsun.
Tabii 100 bin liraya 6 aya bölüyoruz.
Güzel.
Vade farkını müşteriye yansıtmıyoruz.
Peki diyelim konuk geldi. Buradan bir arabayı beğendi.
Tabii.
Gezimizi yaptık.
Tabii.
Ekspertiz raporunu da gördük ama bir ekspertiz daha yaptırmak istersek var mı şansımız?
Tabii. Tabii ki istediğiniz kadar yaptırabilirsiniz.
Güven önemli çünkü.
Tabii tabii. Yani iki sefer yaptırın veya başka yere götürün. Ekspertiz konusunda herhangi bir sorun yoktur.
Herhangi bir sorun yok. Peki iş yeriniz güzel. Üst katı var. Orada bir planınız var.
Evet.
Neyi hesaplıyorsunuz?
Üst katımızın bir ay sonra falan tahmini bir yapım aşamasına başlayacağız. Orada motosiklet, şarjlı motor, benzinli motor, ATV, scooter gibi motosiklet ve motor grubunu üst katımıza tabii oraya dizeceğiz.
Evet. Orada kazandıracağız.
Orada gelen müşterilerimiz bakacak.
Nerelerde üyelikleriniz var?
Şimdilik arabam.com'da üyeliğimiz var, kurumsal üyeliğimiz. Sahibinden.com'a da müracaatımızı yaptık.
Müracaatınızı yaptınız.
Bir ay içerisinde oradan da kurumsal bir üyelik alacağız.
Evet. Peki.
Yetki belgelerimiz falan hepsini aldık, sıkındık.
Hepsi mevcut.
Tabii hepsini aldık.
Şimdi vatandaşımız tabii dikkat etsin. Canı yazıyor bazı kişilerin.
Evet.
Aldıkları yerlerde muhatap bulamıyorlar.
Tabii.
Araçlarını alıyorlar ama farklı farklı sonuçlar çıkıyor araçlarda.
Tabii.
Buna da dikkat etsin değil mi vatandaşlarımız? Merdiven altı.
Tabii ki, tabii ki yani her önüne gelenden veya internetten hani adam bakıyor, buluyor bir araba, beğeniyor, fiyatı uygun. Ben onu alayım diyor, arıyor falan. Ondan sonra karşı taraftaki adam yani kim olduğu ne olduğu bellisiz vatandaşlardan yani sahtekarlık çok oluyor bu konuda.
Buna dikkat etsin.
Tabii dikkat etmeleri gerekiyor. Bilindik yerden, tanınmış yerden hani adam alırsa daha garanti olur.
Güzel. Elinizde ne tarz modeller var şu an?
Elimizde şu an 7 adet aracımız var kendi bünyemizde.
Evet.
Orta segment, üst segment mesela yani her markadan bu Renault Clio var, Fiat Egea var, Audi A3 var, Renault Megane var.
Renault var, Fiat var. Audi
Yine dışarıda Linea var, Polo var, Volkswagen Caddy var, Palio var.
Farklı farklı
Yani orta segment ve üst segmente yakın araçlar bulunduruyoruz elimizde. Yani daha çok bizim vatandaşımızın alabileceği, bütçesine uygun araç tedariğine dikkat ediyoruz.
alabileceği. Evet. Güzel. Peki, teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgilere. Şimdi kısa süreçte de olsa ama geçmişten bugüne burada ticari işler yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Sizi tercih eden bölge insanına bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Tabii. Şimdi şöyle, bütün Gemlik halkını Bursa'dan fark etmez Türkiye'nin her yerinden vatandaşlarımızı bekliyoruz dükkanımıza. Buyursunlar, gelsinler, baksınlar, çayımızı içsin, kahvemizi içsin.
Evet.
En azından yerimizi gelmiş görmüş olurlar, bir bakarlar. Yani elimizden ne geliyorsa biz maddi olarak destek çıkıyoruz yani müşterilerimize.
Evet.
Dediğimiz gibi yani kredi kartıyla satış olanağımız da var.
Öyle bir imkanımız da var.
Tabii. Gerekirse kredi çektiriyoruz. Tanıdık bankalarla tabii diyalogumuz var.
Bankalardan yönlendiriyorsunuz.
Tabii tanıdık bankalarımız var. Onlarla içli dışlıyız daha çok.
Evet.
Yani müşteriyi memnun etme açısından elimizden ne geliyorsa yapıyoruz yani.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Markanız ve iş yeriniz hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanda inşallah tekrar farklı bir çalışmanızda görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.